O konu üzerinde biraz konuştuk. Şimdi Türk boks tarihini anlatacağım birazcık size dilimin döndüğü kadar. Yine söylüyorum, bu ders notları Türkiye Boks Federasyonu Başkanlığı'nın sitesinde Dünya ve Türk Boks Tarihi diye iki ayrı sayfada var. Zaten toplam hepsini çıktı alsanız 4 sayfa ediyor 4 sayfasına. Türk boks tarihi, boks Türkiye'de 20. yüzyılın başlarında bireysel faaliyetlerle başlamıştır. İstanbul'un işgali yıllarında yabancı askerlerin yaptıkları karşılaşmalar boksun tanınması ve hızla yayılmasını sağlamıştır. İlk boks kulübü Musevi Aksiyani Efendi tarafından Fransa Boks Federasyonu'nun denetimi altında 1920 yılında kurulmuştur. Türk boksunun ilkleri İngiliz Kemal adıyla bilinen Esat Tomruk, Fenerbahçe futbolcularından Yavuz İsmet Ulu, Mısırlı Marsay Bey, Galatasaray futbolcularından Sabri Mahir, Mazlum Kemal, Ziya Beer, Ali Sami, Hilmi Hoca, Kemal Hoca gibi isimler olmuştur. Daha sonra Kurtuluş, Fenerbahçe ve Galatasaray spor kulüpleri de boks şubelerini açarak yeni katılımlar sağlamışlardır. Türkiye Boks Federasyonu 1924 yılında kurulmuştur. Bunu hepimiz biliyoruz zaten. 1924 yılında, hatta amblemin içinde de, federasyonun amblemin içinde de var. 1927 yılında AIBA Uluslararası Amatör Boks Birliği'ne üyeliğine kabul edilmiştir. Burada önemli olan 1927 yılında AIBA üyeliğine kabul edilmiş. Yani Amatör Boks Birliği'ne. Yeni adı İBA oldu biliyorsunuz, artık AIBA yok. Yeni adı İBA. Boks Federasyonu'nun başına Eşref Şefik getirilmiştir. Sadece amatör boksa izin veren federasyon, ferdi ve kulüpler arası Türkiye şampiyonları ile uluslararası Boğaziçi boks turnuvasını düzenlemiştir. Boksta ilk milli Türk takımı 1928 yılında kurulmuş ve aynı yılda ilk uluslararası başarımız Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği kazanılmıştır. Türk boksunda yeni bir dönem başlatan ve yaptığı 359 maçın 358'ini kazanan Melih Açba 1938 yılında Amerika'da düzenlenen Avrupa Boks Şampiyonası'nda Vural İnan en teknik boksör seçilmiş, Halit Ergönül de Avrupa karmasına çağrılmıştır. Kısa bir süre için Güreş Federasyonu'na bağlanan boks 1942'de yeni bağımsız bir federasyona kavuşmuştur. Ülkemiz uluslararası şampiyonalarda 1946'dan bu yana boksörlerimizce temsil edilmektedir.
Şimdi Türk boks tarihi genel olarak bu kadar. Yani zaten 1924 yılında kurulduğu için Cumhuriyet'te neredeyse yaşıt sayılır yani ortalama. Şimdi yine dediğim gibi Wikipedia'dan aldığım bazı boksörlerin geçmişleri var. Onları size anlatacağım. Cemal Kamacı, doğum tarihi 1943. 9 Şubat 1943'te Trabzon'un Maçka ilçesinin Kapı köyünde dünyaya geldi. Spora futbolla başladı ancak geçirdiği sakatlıklardan sonra bu spor dalını bıraktı. Boksa Fatih Güreş Kulübü'nde başladı 1958 yılında. Daha sonra Fenerbahçe'ye geçti ve Sarı Lacivertli boks takımının kaptanlığına kadar yükseldi. 1962'de milli takıma seçildi. 71 kilogramda üst üste Türkiye şampiyonu oldu. 64, 65, 66 yıllarında. 1966 yılı sonuna kadar bütün milli maçlarda 67 ile 71 kilolarda dövüştü. İki kez Balkan ikinciliğini kazandı. 1967 yılında profesyonelliğe geçerek Avustralya lisansıyla dövüşmeye başladı. Zira o dönemde Türkiye'de profesyonel boks lisansı verecek bir kurum bulunmamaktaydı. 1 Ekim 1973'te Ali Sami Yen Stadyumunda düzenlenen ünvan maçında Avrupa şampiyonu Roger Zami'yi yenerek 63,5 kilogramda ünvanı ele geçirdi. Avrupa şampiyonluğu İspanyol Tony Corze kaptırdı 1973 yılında Haziran'da. Yine İspanyol bir boksör olan Gomez Oğuz'u yenerek ikinci kez Avrupa şampiyonu oldu Ekim 1975 yılında. Avrupa Profesyonel Boks Şampiyonluğu unvanı aynı yıl içinde yaptığı 3 maçı da kazanarak korudu. İstanbul'da düzenlenen bir jübile maçından sonra boksu bıraktı. 11 Kasım 1976'da Cemal Kamacı boksu bırakmış. 63 kilogramda dünya sıralamasında 4. sıraya kadar yükselen Kamacı, Avrupa şampiyonu olan ilk Türk boksör unvanını hala taşıyormuş. Kariyeri boyunca 79 maçta 4 mağlubiyet alan Kamacı, profesyonel boks yaşamında hiç nakavt olmadı. 1972 ve 1975 yıllarında Milliyet Spor Ödüllerini yılın sporcusu ödülünü almış. Arif Doğru, iki defa Balkan şampiyonu, Asya ve defalarca Türkiye şampiyonu, 1972 Münih Olimpiyatları dördüncüsü eski boksör Arif Doğru'nun geçmişi. Şimdi Sinan Şamil San, hepimizin de tanıdığı, gördüğü bir abimiz. 24 Haziran 1974 tarihinde Almanya'nın Frankfurt şehrinde doğdu. Amatör boks yaşamı yıllarında oldukça başarılıydı. 9 defa Türkiye şampiyonluğu kazandı. 1992 yılında Gençler Dünya Şampiyonu oldu. 1993'te Vize Avrupa Şampiyonluğunu kazandı. 1995 yılında ikinciliğini elde ederken 1999 büyüklerde amatör boks dünya şampiyonu olmayı başardı. 15 Nisan 2000 tarihinde profesyonelliğe geçti. 12 Ekim 2002'de Polonyalı rakibi Price Salete'ye karşı Avrupa Şampiyonluğu için ringe çıktı ve 7. roundda knockout'ta yenildi. Boğaz'ın Boğası lakabıyla tanındı. Yaptığı 35 maçın 31'ini kazandı. Bu galibiyetlerden 16'sını knockout'ta elde etti. Altın kemerini iki maç boyunca korumasını bildi. Bunlardan ilki Danny Williams'a karşı ve maçı 6. roundda teknik knockout'la aldı. İkinci maçında ise Julius Williams'a karşı ve pardon, Julius Franks ile yaptı ve bu maçı da 7. roundda knockout'la kazandı. 14 Şubat 2004 tarihinde Stuttgart'ta ringe çıkan Sinan Şamisan, Arnavut asıllı Alman vatandaşı Luan Kerki'ye karşı saldırıya sayıyla yenilerek altın kemeri teslim etti. 20 Kasım 2004'te Güney Almanya'nın Kempten kentinde Rus boksör Deni Baktov'a karşı ringe çıktı. Baktov'un 10. roundda knockout'ta yenerek WBC klasında Dünya Kıtalar Arası Ağır Siklet Boks Şampiyonluğu unvanına sahip oldu. 22 Şubat 2005'te bu kez Berlin WBC Dünya Kıtalar Arası Ağır Siklet Boks Şampiyonası unvanı maçında rakibi Lekar Khalid Bey'i yenerek galibiyete kavuştu. 11 Haziran 2005'te Kempten WBC Dünya Kıtalar Arası Ağır Siklet Boks Şampiyonası unvan maçında rakibi Ugandalı Peter Ortança sayıyla yendi. Ancak aynı yılın 12 Kasım tarihinde Hamburg WBC Kıtalar Arası Dünya Ağır Siklet Boks maçı ve WBC Dünya Ağır Siklet eliminasyon maçında rakibi Rus Oleg Maskiyev'e yenildi. Sinan Şamisan. Şimdi Malik Beyleroğlu. Azerbaycan, 21 Ocak 1970 doğumlu. Azerbaycan'da doğdu. Sovyetler Birliği'nin milli takımı ile başarılar kazandı. Bu ülkenin 1991'de dağılmasından sonra Türkiye'ye göç etti ve Türk vatandaşlığını aldı. 1992 yılından itibaren Fenerbahçe'de spor yapmaya başladı. 16-18 Ekim 1992 tarihleri arasında Kütahya'da düzenlenen Türkiye Ferdi Boks Şampiyonası'nda ilk Türkiye birinciliğini kazandı.
ABD'nin Atlanta kentinde düzenlenen 1996 yaz olimpiyatlarında gümüş madalya kazanarak finalde Kübalı Arizel Harrison ile 11-3 yenildi. Türkiye'nin bu spor dalında o tarihe kadar olimpiyatlarda aldığı en büyük başarıya ulaştı. Olimpiyat ikinciliği. Bu başarısıyla Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi tarafından 59 büyük Türk sporcularından biri seçildi. 1992 7 yılında İtalya'nın Bari kentinde düzenlenen Akdeniz Oyunları'nda 75 kiloda bronz madalya kazandı. 17 Ağustos 1999 depreminde şans eseri hayatta kaldıysa da tüm mal varlığını yitirdi ve geçinebilmek için bir süre profesyonel boks yaptı. Şu anda biliyorsunuz böyle doçent oldu herhalde.
Profesör.
Profesör mü oldu?
Doçent.
Tamam, selam söylersiniz. Kemal Sunal'dır. Resmi de tam arkamızda duruyor. Bakalım şey yaparsınız. Tanıyorsunuzdur çoğunu. 1951 yılında doğdu. Kemal Sunal'dır 1951 yılında doğdu. 18 yaşında ringe çıktı. 1972'de Dünya Ordular Arası Boks Şampiyonası'nda birinci oldu. Tam bu resimde Ordular Arası Dünya Şampiyonu olduğundaki resim. 1973'te Balkan ikincisi, 1976 ve 77 yıllarında Balkan şampiyonu oldu. Nuri Eroğlu, hocamız şu anda 5. kademe antrenörlük veriyor, sizin de dersinize gidiyor. 1952 yılında Ankara'da doğdu. 1973 yılında Alma Ata turnuvasında şampiyon oldu. Aynı yıl İtalya'da Dünya Ordular Arası Boks Şampiyonası'nda birinci oldu. 1977 yılında Balkan şampiyonu olan milli boksör dönemin önemli sporcularındandı. Eyüp Can, 3 Ağustos 1964 Konya doğumlu bir Türk boksörü. 6 yaşında akrabalarıyla beraber Danimarka'ya göç etti. 1978'de 14 yaşındayken boksa sanat okulunda başladı. Boks yaşamını Danimarka'da çalışırken sürdürdü. 50 maçtan 48 galibiyet alarak Danimarka'da genç milli takıma çağrıldı. 3 kez Danimarka şampiyonluğunun yanı sıra Danimarka milli forması ile Avrupa Gençler Turnuvası üçüncülüğü ve Kopenhag Turnuvası birinciliği kazandı. 1982'ye kadar Danimarka milli takımı da mücadele ettikten sonra Türk milli takımını tercih etti. 1984 yaz olimpiyatlarında mücadele ettiği 51 kilogramda bronz madalya kazanarak Türk dalında Türkiye ve olimpiyat tarihindeki ilk madalyasını kazandırdı. Can bu turnuvada 4 maç yaptı. İlk maçında Kanadalı sporcuyu 5-0, ikinci maçında Japon sporcuyu 4-1 ile geçti. Üçüncü karşılaşmasında Asya şampiyonu Güney Koreli sporcuyu mağlup ederek bronz madalyayı garantiledi. Yarı finaldeki rakibi Amerikalı sporcuya 5-0 kaybetti. Küba'nın boykot ettiği bu olimpiyatta bokstaki 12 sikletin 9'un madalyaları Amerikalılar toplamıştı.
Bu başarısından dolayı 1984'te Türkiye'nin yılın sporcusu seçildi. 1986 yılında Fenerbahçe'nin Danimarka boks karmasıyla yaptığı karşılaşmada ilk kez sarı lacivertli formayı giydi. Aynı yıl ABD'de yapılan Dünya Amatör Boks Şampiyonası'nda bronz madalyayı kazandı. Bu başarısıyla da Türkiye için bir ilkti. Daha sonra profesyonelliği tercih ederek tekrar Danimarka adına mücadele etmeye başladı. 1989'da Avrupa Şampiyonu unvanını elde etti ve bu unvanını 1991'e dek korudu. Profesyonel kariyerinde 16 maç yapıp 15 maçını kazandı. 1992'de aktif sporu bıraktı. Fenerbahçe Spor Kulübü'nün tertiplediği jübile etkinliğine 16 Eylül 1998'de sarı lacivertli sporcu Kibar Tatar ile son müsabakasını yaparak boksa veda etti. Eyüp Can anlattık. Şimdi Turgut Aykaç. 1958 Adana doğumlu milli boksör. 1984 Los Angeles Olimpiyatlarında 57 kiloda bronz madalya kazanmıştır. Atagün Yalçınkaya 14 Aralık 1986 doğumlu. 2004 Atina Olimpiyatlarında 48 kiloda katılmaya hak kazanan Atagün Yalçınkaya rakiplerini yenerek finale çıkmıştır. Finalde Kübalı rakibini yenerek gümüş madalya kazanmıştır. 29 Ağustos 2004'te kazandığı ikincilik derecesiyle Türkiye'nin olimpiyat tarihindeki en genç yaşta madalya kazanan sporcusu olan Yalçınkaya, 17 yaşında final oynayan sporcu Muhammed Ali'den sonra olimpiyatlarda final müsabakası oynayan en genç boksör unvanına sahip olmuştur. Maçlarını anlatan spor tarihinin en ünlü spikerlerinden Orhan Ayhan, çok genç olması nedeniyle ona Dövüşçü Bıdık lakabını takmıştır. Rakibini serseme çeviren direk ve kroşeleri nedeniyle kendisine adından hareketle Atagüm denildiği de olur. 21 Haziran 2014 tarihinde Cafer Ağa Spor Salonu'nda Furkan Ulaş Memiş ile yaptığı müsabaka ile jübilesini yapmış ve ringlere veda etmiştir. Atagün Yalçınkaya'yı anlattık. Şimdi Derya Aktuğ. 1980 doğumlu. Aynı zamanda şimdi tam karşımda mı oturacak? Antalya'da düzenlenen 2002 Dünya Kadınlar Amatör Boks Şampiyonası'nda 48 kilogram kategorisinde bronz madalya, İtalya'nın Riccione kentinde düzenlenen 2004 Kadınlar Avrupa Amatör Boks Şampiyonası'nda 46 kilogram kategorisinde gümüş madalya kazanmıştır.
Şemsi Yaralı 20 Ağustos 1982 doğumlu. Ağır siklette yarışan dünya ve Avrupa şampiyonu Türk kadın boksördür. Türkiye'deki Fenerbahçe Spor Kulübü'nün üyesidir. 25 Eylül 2 Ekim tarihleri 2005 tarihleri arasında Rusya'nın Podolsk kentinde düzenlenen 3. Dünya Bayanlar Boks Şampiyonası'na katıldı. 86 kilogramda gümüş madalya kazandı. 18-23 Kasım 2006 tarihleri arasında Hindistan'ın Yeni Delhi kentinde düzenlenen 4. Dünya Kadınlar Boks Şampiyonası'nda aynı kategoride bronz madalya kazandı. 22-29 Kasım 2008 tarihleri arasında Nippon City'de düzenlenen 5. AIBA Kadınlar Dünya Boks Şampiyonası'nda Çin'de düzenlenmiş. Kendi klasmanında 86 kilogramda dünya şampiyonu olmuş. Yakup Kılıç 13 Temmuz 1986 Elazığ doğumlu. İstanbul'daki Fenerbahçe Boks Şubesi'nin üyesidir. Türkiye Kulüpler Arası Boks Şampiyonası'nda 2004, 2006, 2007 Türkiye Büyükler Ferdi Boks Türkiye Kulüpler Arasında 2004, 2005, 2006'da şampiyon olmuş. Türkiye Büyükler Ferdi Boks Şampiyonası'nda ise 2004, 2005, 2006 olmak üzere toplam 6 kez Türkiye şampiyonu olmuş. Hem kulüplerde hem Ferdi Türkiye Şampiyonası'nda. Türk milli takımında defalarca dövüştü. 2003 yılında Varşova'da düzenlenen Avrupa Gençler Boks Şampiyonası'nda gümüş madalya kazandı. 2004 yılında ise Antalya'da düzenlenen Dünya Üniversiteler Arası Boks Şampiyonası'nda bronz madalyaya ulaştı. 2005 yılında İspanya'nın Almeria kentinde düzenlenen 2005 Akdeniz Oyunları'nda bronz madalya kazandı. 2007 yılında Chicago Dünya üçüncülüğüne ulaştı. Aynı yıl Dublin'de Avrupa Birinciliği üçüncüsü, Avrupa Birliği üçüncüsü oldu. 2008 Yaz Olimpiyatları kapsamında ilk turu bay geçen sporcu 15 Ağustos günü 57 kilogramda ikinci tur müsabakalarında Japon Satoshi Junji'yi 12-9 yenerek çeyrek finale yükselmiştir. 18 Ağustos günü çeyrek finalde Cezayirli rakibi Abdülkadir Çati ile İşçiler Spor Salonu'nda karşılaşan boksör ilk raundu 5-1 önde, ikinci raundu 9-5, üçüncü raundu 11-6 ve dördüncü raundu 13-6 sayıyla galip gelmiştir. 22 Ağustos günü yarı finale Ukraynalı Vasily Lomachenko'ya kaybederek bronz madalya elde etmiştir. Yani 2008 yaz olimpiyatlarında bronz madalyayla kapatmış. Pescara'da düzenlenen 2009 Akdeniz oyunlarında bir kez daha bronz madalya kazandı. Olimpiyat tarihimizde kaç tane madalyamız oldu? Saydınız mı?
7.
Efendim?
Olimpiyat tarihimizde 2 daha ekleyeceğim. 7. En son gelenlerle beraber 7 tane oldu. Buse Naz Sürmeneli altın madalya, Buse Naz Çakıroğlu gümüş madalya, Eyüp Can bronz madalya, Turgut Aykaç bronz madalya, Yakup Kılıç bronz madalya, Malik Beyleroğlu gümüş madalya, Atagün Yalçınkaya gümüş madalya.
Altınları kim almıştı hocam?